Diyanet İşleri Başkanlığı'na iki bin yirmi altı yılı için ayrılan bütçe yüz yetmiş dört milyar liradır. Bazılarının duası kabul olurken bazılarının bütçesi maşallah her yıl artarak kabul görüyor. Bu bütçe İçişlerinden Kültür ve Turizm Bakanlığı'na, Dışişlerinden Ticarete kadar en az beş başkanlığın bakanlığın geride bırakmıştır. Aynı zamanda yüz yirmi sekiz üniversitenin tamamının bütçesinden daha büyüktür. Üniversiteler mi? Onlar bilimle uğraşıyor, ne gerek var onlara diyebilirsiniz. Bu kadar bütçe yeterli değil mi? Ama Diyanet öyle mi? O koca memleketin maneviyatını yönetiyor, tabii bir de bütçesini. Geçen yıl yaklaşık yüz otuz milyar lira olan bu bütçe bu yıl yine büyümüş. Hani derler ya, nazar değmesin, vallahi değmiyor. Çünkü bu bütçe pek göz önünde tutulmuyor. Sayıştay raporlarına göre Diyanet'in bütçesinin yüzde seksen dördü vergilerden oluşuyor. Peki bu vergiler kimden alınıyor, kimlerden tahsis ediliyor? Bu vergiyi Aleviler ödüyor, Caferiler ödüyor, Şafiler ödüyor, ateistler ödüyor, Süryaniler ödüyor, evinde inancını yapan, yerine getiren insanlar ödüyor. Yani temsil edilmeyen herkes bu bütçe için adeta imece usulü çalışıyor. Değerli milletvekilleri, Diyanet'in yüz kırk üç bine yaklaşık aşkın bir personeli var. Bu sayı bazı şeylerden daha yüksek. Bu gidişle yeni bir il korsak vali atamasını bile Diyanet İşleri Başkanlığı kendi yerine getirecek noktadadır. Şimdi burada temel bir mesele var. Bu ülkede yaşayan herkesin inancı kıymetlidir, değerlidir. Ama Diyanet fiiliyatta yalnızca tek bir inanç anlayışını esas almaktadır. Sorun buradadır. Yani herkese eşit mesafedeyim deniliyor ama ölçü olarak bandı yalnızca bir mezhebin boyuna göre ayarlanıyor. Daha da önemlisi şudur. Temsil edilmeyen toplulukların alın terinden kesilen vergilerle bu devasa bütçenin oluşturulması, bu vergiler emeklinin sofrasından, öğrencinin harçlığından, işsizin umudan kesilerek toplanıyor. İnanan inanmayan herkesten alınıyor. Şah Merdan Ali'ye sorarlar, bir devletin dili ne olmalı? Der ki adalet olmalı. Lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Bu yapılanlar ne adalete sığar, ne vicdana sığar, ne de bu toplumun ortak duygusuna sığar. Ama biz bunları dile getirince şu dillendiriyor. Hemen bir savunma refleksi ortaya giriyor. Ne yani, siz buna karşı mısınız? Biz bu adaletsizliğe karşıyız. Biz kimsenin inancına karşı değiliz. Biz dışlanana karşı uygulanan bu görmezden gelinen tutuma karşıyız. Bir yandan ne olursa ol gel diyeceksiniz ama Alevilere gelince kapının önünde dur deniliyor. Vergide varsın, bütçede yoksun. Yükte varsın, sözde yoksun. Bu yaklaşım birleştirmez, bizi incitir. Kapsamaz, bizi dışlar. Toplumsal barışı güçlendirmez, zedeler. İnanç devlet eliyle değil, Halkların kardeşliği olmalıdır. Kimi makbul, kimin sessiz olması gerektiğinin de karar verilmiş olur. Genelde sessiz kalması beklenenler hep aynı kesimler olur. Oysa inançlar devlet cetveliyle ölçülecek alanlar olmamalıdır. Her inancın yolu, ritüeli, dili, hafızası kendinedir. Bunu görmezden gelmek sadece o inançları değil, o ülkenin ortak vicdanını yaralar. Biz diyoruz ki kimsenin vergisi bir başkasının inancını beslemek için kullanılmasın. Kimseye bu ülkede misafir muamelesi yapılmasın. Kimse inancını ispatlamak zorunda kalmasın. Gelin bütün halkların kendini özgür hissedebileceği yarınları hep beraber inşa edelim diyoruz. Tüm inançlara saygı, eşit yaklaşım gösterelim diyoruz. Bu ülke hepimizin Alevisiyle, Sünnisiyle, Türküyle, Kürdüyle, diğer tüm inanç kimlikleriyle hepimizin ortak vatanı. O halde biraz adalet diyorum, biraz vicdan, biraz da eşitlik diyorum. Bizim pirlerimizin çok güzel bir kelamı vardı. Muhabbet ile bulan buldu hakkı, muhabbetsiz kimin kimden alır hakkı. Gelin muhabbette bu meselelerin üzerine gidelim. Bu sorunları hep muhabbette konuşarak sorunları çözelim diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Aşk ile.